Merhaba arkadaşlar, 4-10 Mart haftası balık ve yükselen balık burçlarını konuşuyoruz. Aslında haftanın en şanslı burcu olmaya aday balık burçları. Ama tabii ki temkinli olmak şartıyla. Niye? Çünkü 5 Mart tarihinde hemen haftaya başlarken Merkür retro pozisyona geçiyor, geri hareketine başlıyor. Ve bunu bizim burcumuzda gerçekleştiriyor, balık burcunda gerçekleştiriyor. Merkür her türlü iletişimi, fikir ve düşüncelerimizi ifade etme şeklimizi yansıtan gezegen. Retro durumdayken kendimizi net net karşı tarafa ifade etmek konusunda zorlanmalar yaşayabiliriz. Zaten Merkür Balık burcunda aslında biraz zararlı olduğu bir pozisyonda, konsantrasyonumuzu sağlamakta zorlandığımız bir dönemdeyiz. Üstüne bir de Merkür'ün retro pozisyonda olması bu zorlanmayı çarpı 2 moda geçirebilir. Benim önerim bu süre zarfında, yani 5-27 Mart, 27 Mart'a kadar retro durumda hayatımızla ilgili almamız gereken kesin katı kararlar varsa bunları erteleyelim, retro sonrasına bırakalım. Şu dönemde alacağımız kararların ayaklarının yere basması veya hani hayatımızın gidişatıyla alakalı bize fayda sağlaması pek mümkün olmaz arkadaşlar. Hemen ertesi günü 6 Mart tarihinde burcumuzda, Balık burcunda bir yeni ay var. Bu yeni aya ben tuzak yeni ay diyorum aslına bakarsanız. Çünkü niye? Neptünyen bir yeni ay, aslında Neptün modern astrolojide Balık burcunun yöneticisi, bizim adımıza güzel. Yani hayal gücü ve yaratıcılığımızı inanılmaz güzel çalıştıracak. Yeteneklerimizi full ortaya koyabileceğimiz bir yeni ay aslına bakarsanız. Fakat bu yeni ayın etkisinden faydalanarak aşırı özverili, fedakar, zaten öyle bir burcuz. Bir de bu yeni ayla beraber daha da böyle fedakar, böyle kendimizi feda edelim artık, kurban edelim moduna yaklaşacağımız bir veya öyle göreceğimiz bir yeni ay. Fakat burada Neptünyen bir yeni ay olmasından hareketle gerçekleri görmekte oldukça zorlanacağımız bir dönemde olduğumuzu da söylemem lazım. Yardıma ihtiyacı olan, fedakarlık göstermemiz gereken insanlara zaten normal şartlarda da fedakarca yaklaşımlar sergileyen bir burcuz biz. Bu yeni ay Neptünyen olması karşımıza çıkabilecek insanların tamamen art niyetli kişiler olması durumunu söz konusu kılabilir. Yani biz zaten hani onlara yardım edelim, onlara fedakarca özveriyle yaklaşalım dedikçe onlar bizi suistimal edip bizden faydalanmak yolunda ilerlemek isteyebilirler. Ve biz burada karşımızdakinin gerçekten kötü niyetini görmekte çok zorlanabiliriz arkadaşlar. Günü geldiği zamanda da çok büyük hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. Ne olur buna aldanmayalım. Onun için tuzak bir yeni ay dedim. Hayatımızın gidişatıyla alakalı çok güzel fırsatların çıkması söz konusu olabilir. Fakat yine son kararı 27 Mart Merkür Retrosu'nun bitişine bırakmamızda fayda var arkadaşlar.
Bir diğer gelişme 6 Mart tarihinde Uranüs'ün Boğa burcuna geçişi arkadaşlar. Uranüs Boğa burcuna geçişi aslında sadece bu haftanın gündemi değil. Normal şartlarda 7 yıllık sürecek bir süreç. İlgili alan ise bizim adımıza daha böyle hani yakın çevremiz, aile iletişimlerimiz, yeteneklerimizi sergileyeceğimiz alanlar, ne bileyim hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak ortaya koymak istediğimiz bir blog açmak olabilir, kitap yazmak olabilir, burada bir yayın yapmak olabilir, bir site kurmak olabilir belki. Belki e-ticaret, e-satış konularına girmekle alakalı bir unsur olabilir. Bunları aslında önümüzdeki 7 yıllık süreçte başarıyla uygulayabileceğimiz bir sürece girmiş olduğumuzu gösteriyor. Uranüs olduğu için özellikle dijitalizasyon üzerinde duruyorum. Burada e-ticaretle alakalı bir takım gündemler söz konusuysa belki bunu topraktan elde edilen ya da modern teknolojiler kullanarak hani organik tarım ürünlerini satabileceğimiz belki bir takım şeyler düşünebiliriz diye düşünüyorum. Fakat dediğim gibi Merkür retro pozisyonda olduğu için bu haftaya geri döndüm 4-10 Mart haftasına. Böyle planlarımız, projelerimiz varsa da 27 Mart'a kadar bunu hayata geçirmek konusunda no diyorum arkadaşlar, yapmayalım. Hafta sonuna geldiğimiz zamanda ise Güneş ve Satürn arasında, bir de Mars ve Neptün arasında pozitif etkileşimler var arkadaşlar. Güneş-Satürn arasındaki pozitif etkileşimle sosyal çevremizden alacağımız destekler sayesinde biraz daha hani önümüzü görebileceğimiz, biraz daha hani net net kararlar alabileceğimiz bir zamana giriyor olacağız. Mars-Neptün etkileşimi bize çok fayda sağlamayabilir çünkü Mars aynı zamanda dediğim gibi o dijital teknolojiler alanımızda ilerliyor bizim. Orada bir takım riskleri alıp cesaret gösterip harekete geçmemizi söylüyor aslına bakarsanız. Hayal gücümüzü kullanarak yaratacağımız işlerden iyi kazanç elde edebileceğimizi söylüyor ama bu da tuzak bir soru. Merkür retro pozisyonunu bitirmeden bu tarz konularda hayal kırıklıklarına uğrama riskimiz çok fazla. Dolayısıyla biz biz olalım gerçekten. Hani bu tarz fırsatlar karşımıza çıkabilir. Elbette ki bunları değerlendirelim, bunları projelendirelim. Fakat son kararı verirken imkanımız varsa eğer Merkür Retrosu sonrasına bunları atalım. Haftayı kısaca özetlemem gerekirse Merkür Retrosu 5 Mart, 27 Mart'a kadar o şekilde hayatımızla alakalı, hayatımızın gidişatıyla alakalı bir takım fikir ve kararlara varabilmek için doğru bir zamanda değiliz. Yeteneklerimizi uygun bir şekilde ortaya koyamayabiliriz. Böyle kendimize güvenimizin tam olduğu ve ben bunu yaparım dediğimiz böyle aşırı iyimser veya aşırı fedakarca böyle sözler verebiliriz. Tutamayacağımız sözler olur onlar. Daha sonrasında büyük pişmanlıklar duyup hayal kırıklıklarına uğrayabiliriz. Kendi içimize kapanıp kendi kendimizi üzebiliriz. Bunu yapmayalım. Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyelim bu tarz kararlar için. 6'sında Balık Burcu'nda yeni ay bizim burcumuzda.
Bunu tuzak soru olarak ben nitelendiriyorum. Çünkü Neptünyen niteliklerde bir yeni ay gerçekleri görmek konusunda oldukça zorlanacağımız bir takım unsurları karşımıza koyabilir. Elbette ki birçok fırsat karşımıza gelecektir. Bunları değerlendirmeye alalım. Bu değerlendirme sürecini elimizden geldiğince uzatalım. Altyapısını çok iyi değerlendirelim. Artılarıyla eksileriyle bakalım, fizibilitesini çıkartalım, neyse onun adı. Gerçekten bizim için iyi bir proje olduğuna inanıyorsak buna okey diyelim. Ama gene Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemek bence çok daha iyi olacaktır. 6 Mart'ta Uranüs Boğa burcuna geçiyor dedik. Dijitalizasyonla alakalı yeteneklerimizi ortaya koyacağımız ya da eğitimlerle alakalı güzel gündemler söz konusu. Fakat yeni eğitimlere başlamak için gene Merkür Retrosu sonrasını beklemek daha doğru. Dijitalizasyonla alakalı hayal gücümüzü kullanarak ortaya koyabileceğimiz projelerde çok büyük kazançlar elde edebiliriz ama benim önerim mesela hani Uranüs'ün Boğa burcuna geçiyor olmasından mütevellit diyeyim, hani eski Türkçe kullanayım. Daha böyle hani organik tarım veya hani o Boğa burcunun topraktan elde edilen işte tarımsal ürünlerden elde edilen kaynaklarla alakalı bir e-ticaret işine girmek mesela bence çok güzel olabilir. Veya hani direkt hayal gücünüzü kullanarak bir kitap yazmak, bir hani site kurmak, blog açmak gene güzel bir fikir ama gene Merkür Retrosu sonrasını beklemekte fayda var. Hafta sonuna geldiğimde ise Güneş-Satürn pozitif etkileşimi var. Bu etkileşimle sosyal çevremizden ve arkadaşlık ortamlarımızdan alacağımız destekle biraz daha ayaklarımızın yere basması ve biraz daha böyle net bir şekilde önümüzü görme şansımızı olacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda hani onların desteğine ve yardımına, onların hani teyidine ihtiyaç duyabiliriz. Onlardan alacağımız destek de hani bizim onlara göstermiş fedakarlığın karşılığıymış gibi olacaktır. Hani karşılıklı böyle win-win diyeceğimiz bir durum söz konusu olabilir. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.